Merhaba arkadaşlar. Halka arzlar açısından önümüzdeki dönem bir hayli hareketli geçeceğe benziyor. Şirketler halen harıl harıl halka arz olmak için SPK başvurularını yapmaya devam ediyor. Son örneği TV8'di. Sayın Acun Ilıcalı'nın kanalı halka arz olmak için başvurusunu yaptı. Biz yine başvuru yapanların detaylarını buradan paylaşmaya, hap bilgilerini paylaşmaya devam edelim. Koçbakır Kablo halka arz olmak için başvurusunu yapmış. Koç BK kısa kod ile. Bu kısa kod değişebilir. Onaylı izahnamede daha çok şey değişebilir. Bireysel eşit dağıtım arkadaşlar 78 milyon lot halka arz edilecekmiş. %25'i halka açık olacakmış. T1, T2 bakiye kullanılamıyor biliyorsunuz bireysel eşitte. Gerçi tamamı eşitler de pek öyle gelmiyor artık. Yıldız Pazar'da işlem görecek Info Yatırım Konsorsiyum liderliğinde Koç Bakır Kablo Sanayi. Şimdi arkadaşlar sermaye artırımı varmış 58 milyon lot. Yine ortak satışı var 20 milyon lotluk. 5 milyon lot İsmail Koç, 5 milyon lot Engin Selim Koç, 5 milyon lot Muhammed Harun Raşit Koç, yine 5 milyon lot Şahin Alper. Ortaklar satıyor. Gelen parayı ne yapacaklarmış? %15-25'ini üretim hattı kurulumu. Koç Bakır üretim hattı. Güzel. %45-55 finansal borç ödemesi. Al sana bir eksi. Şunu kırmızı yapayım şimdiden. Aklımda bulunsun. Evet. Yine %25-35'i işletme sermayesine koyacaklarmış. Bu işletme sermayesi de hemen hemen kasa. Yine hani borç ödemesi demeyelim ama kasaya koyacaklar. Demek ki kasada eksileri var. Arkadaşlar finansal tabloya baktığımızda 2023'te 4.3 milyar TL hasılata karşılık 104 milyon TL kar elde etmişler. Çok düşük bir kar. Bu karlılık oranıyla zaten kolay kolay ayakta durulmaz değil mi bu piyasada? 2024'te 4.7 milyar TL hasılata karşılık 492 milyona çıkmış kar. Hemen hemen %10. 2025'in iki çeyreğinde de 2.3 milyar TL hasılata karşılık 219 milyon TL kar elde etmişler. Ortalama %10'luk bir kar marjı var. Fiyat istikrarı planlanmaktaymış ama günlük alım emri taahhütü varmış. 5 gün boyunca 4 milyon adet günlük alım emri girilecekmiş. Bu güzel. Hatta hazır buradayken şuraya da yeşilimizi şimdiden koyalım. Şunu mu koyalım? Koyalım hadi. Oo, çok yeşil oldu. Neyse onu ben sonra düzeltirim. Hatta açmışken aha da düzelttim. Tamam hadi böyle olsun. Koçbakır halka arzında umuyoruz yakın zamanda SPK biliyorsunuz son halka arzlarımız Vakfa'nın, Pahol'ün iki halka arzı tek günde onaylamıştı. Talep toplamaları yapıldı. Çok kişi katıldı belli ki. Dağıtımlar nasıl olacak? Bugünlerde sonuçlar açıklanır. Biz de buradan paylaşırız. Koçbakır halka arz. Umuyoruz yakın zamanda hani Koçbakır olmasa bile bekleyen 161'den fazla şirket var. Koç Bakır'ı da onların içine ekleyelim. Bakalım bu halka arzlar ne zaman onaylanacak? Görüşürüz arkadaşlar.